Hayatınızın direksiyonunda hep başkaları mı oturdu sanki? Sürekli bir denge kurma çabası, aman o kırılmasın, bu üzülmesin derken kendi isteklerinizi hep arka plana mı attınız? İşte şimdi gökyüzü diyor ki, o direksiyona geçme vakti geldi. Bir süredir sizi yoran, sanki aynı filmi başa sarıp sarıp izliyormuşsunuz gibi hissettiren o döngü var ya, işte onun kırılma anına çok yaklaşmış olabilirsiniz. Özellikle hayatın büyük öğretmeni, karmanın efendisi, Satürn'ün fısıltıları kulağınızda çınlayabilir. Bu gezegen, adeta bir muhasebeci gibi, bugüne kadar ne ektiyseniz onu biçmeniz için size fırsatlar sunar. Sabrınızın, adaletli duruşunuzun, başkaları için yaptığınız fedakarlıkların karşılığını alma zamanı olabilir. Bu bir piyango bileti gibi değil, daha çok uzun zamandır emek verdiğiniz bir projenin sonunda hak ettiğiniz primi almak gibi. Finansal olarak zorlandığınız, belinizi bir türlü doğrultamadığınız o günler aslında sizi bugüne hazırlayan birer antrenmandı. Kaslarınızı güçlendirdiniz, dayanıklılığınızı artırdınız. Şimdi o birikimle, o tecrübeyle sahaya çıkma ve kendi oyununuzu kurma zamanı. Önünüze çıkabilecek o an geldiğinde, geçmişte sizi yoran ne varsa hepsinin birer basamak olduğunu fark edebilirsiniz. Bu sadece bir para meselesi değil, aynı zamanda ruhunuzun nefes alacağı, kendinize olan güveninizin yeniden inşa edileceği bir aydınlanma süreci olabilir. O yüzden gözünüzü dört açın. Çünkü kaderin size göz kırpacağı o an, hiç beklemediğiniz bir yerden, belki de eski bir arkadaşın telefonuyla veya tesadüfen karşınıza çıkan bir ilanla gelebilir. Unutmayın, bu bir lütuf değil, sizin hakkınız. Gelelim şu zenginlik meselesine. Çoğumuz bu kelimeyi duyunca aklımıza hemen para, lüks arabalar, büyük evler gelir. Elbette maddi bir ferahlama, borçların kapanması, rahat bir nefes almak bu dönemin size getirebileceği en güzel hediyelerden biri olabilir. Ancak gökyüzünün sizin için planı bundan çok daha derin olabilir. Asıl zenginlik, sabah uyandığınızda hissettiğiniz o iç huzurudur. Yıllardır sırtınızda taşıdığınız, belki farkında bile olmadığınız yüklerden kurtulmanın getirdiği o tarifsiz hafifliktir. Kendi değerinizi, kimsenin onayına ihtiyaç duymadan sadece var olduğunuz için bilmektir. İşte bu dönem size bu ruhsal zenginliğin kapılarını aralayabilir. Kendinizi, yeteneklerinizi, hayattan gerçekten ne istediğinizi yeniden keşfedeceğiniz bir yolculuğa çıkabilirsiniz.
Belki de yıllardır içinizde sakladığınız bir sanatsal yeteneği ortaya çıkaracak. Belki de insanlara yardım etmenin size paradan çok daha fazla tatmin verdiğini göreceksiniz. Bu, sizi aşağıya çeken, enerjinizi emen insanlardan ve ortamlardan uzaklaşma cesaretini bulacağınız bir dönemde olabilir. Bu da bir zenginliktir. Hayatınızın kontrolünü elinize aldığınızda, finansal kapıların da kendiliğinden açıldığını görmek sizi şaşırtmasın. Çünkü siz kendi değerinize inandığınızda, evren de size yatırım yapmaya başlar. Karşınıza çıkacak bir iş teklifi, bir ortaklık fırsatı aslında sizin bu yeni enerjinizin bir yansıması olabilir. Yani para, bu büyük değişimin bir sonucu, bir tatlı ikramiyesi gibi gelebilir. Asıl hazine, içinizde bulacağınız o paha biçilmez özgüven ve sükunet olacak. Peki o kader anı geldiğinde ne yapacaksınız? Sevgili teraziler, sizin en büyük imtihanınız genellikle o hassas terazinin iki kefesini dengelemeye çalışırken kararsız kalmaktır. Acaba bu mu doğru yoksa diğeri mi? Ya yanlış adım atarsam? Bu endişeler geçmişte önünüze çıkan birçok fırsatı kaçırmanıza neden olmuş olabilir. İşte bu sefer o meşhur kararsızlığınızı bir kenara bırakıp cesur bir adım atmanız gerekebilir. Karşınıza bir yol ayrımı çıkacak gibi düşünün. Bir yol, bildiğiniz, güvenli ama sizi artık heyecanlandırmayan o eski patika. Diğeri ise biraz sisli, sonunu tam göremediğiniz ama kalbinizin deli gibi atmasına neden olan yepyeni bir macera. Bu bir iş teklifi olabilir. Belki de başka bir şehre ya da ülkeye taşınma fikri olabilir. Ya da hayatınızdaki bir ilişkiyle ilgili vermeniz gereken önemli bir karar. İşte o anda o rasyonel zihninizi biraz susturup kalbinizin ne fısıldadığına kulak verin. İçinizdeki o ilk ses, o ilk his genellikle en doğrusudur. Kendinize şu soruyu sorun. on yıl sonraki ben, bugün hangi kararı aldığım için bana teşekkür ederdi? Korkularımla yüzleşip yeni bir başlangıç yaptığım için mi? Yoksa güvenli alanda kalıp keşke dediğim için mi? Bu değişim korkulacak bir son değil, kutlanacak yepyeni bir başlangıç. Kader size bir kalem uzatıyor olabilir. Hayatınızın yeni bölümünü yazmanız için. O kalemi elinize alıp kendi hikayenizin kahramanı olmak cesaretini gösterebilecek misiniz? Unutmayın, en doğru karar sizin huzurla arkasında durabildiğiniz karardır. O adımı attığınızda sadece kaderiniz değil, tüm hayat enerjiniz değişebilir.